Yani burada ifade etmek istediğim şey şu. Adem oğlu, Adem ve onun nesli insan o kadar değerli ki, o kadar kıymetli ki, ona Allah öyle yetenekler vermiş ki ve Allah onu daha henüz hiçbir şey yapmamışken değerli kılmış ki, nasıl hiçbir şey yapmamışken henüz İstanbul'u fethetmedi herhangi bir Ademoğlu. Herhangi bir yetimin başını da okşamadı. Kimseye yardım da etmedi. Hatta kendini bilmiyor daha. Yani bilinci yerinde değilken Allah ona öyle bir kat, öyle bir makam verdi ki. Eşref. Ve ona secde ettirdi. Yani insanın değeri kendinden değil, Allah'tan. Allah verdi o değeri. Bu sadece yapısal özellikleriyle, aklıyla, kalbiyle, e, bedensel özellikleriyle değil. Diğer varlıklara fark attığı bir takım yetenekleriyle değil. Değil mi? Nasıl dedin anlamadım. Nasıl? Bir şey dedin. Yani kendi yaptığıyla değerini korumaya çalışacak. Ama o değeri ona kendi kazanmadı, Allah verdi. Henüz hiçbir şey yapmamışken. Ve Allah'ın insanoğlundan istediği tek şey de bu. Ne? Değerini koruması. Değerini koru. Çünkü bu değeri veren Allah o değeri ayağa düşürmesini istemiyor. Bunu hak olarak kendinde görüyor, bize de öyle gösteriyor.